Nasıl bir 2025 bizi bekliyor?
30 Mart 2025'te Neptün Koç burcuna geçiyor. Bu üç gezegen bir araya gelince pat diye bir gün sonra bir şey olmuyor. Bir domino vuruluyor ve üzerine 10 yıl, 100 yıl, 200 yıllık bir etki başlıyor. Şubat sonunda Mars retrosu bitiyor. 1 Mart 14 Nisan'da Venüs retrosu var. Tam o arada da bir Merkür retrosu var. Yani sistem böyle Nisan'a <laughs> kadar yani evet ilerle gerile, ilerle gerile.
Mehter. Kilit.
29 Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bunu çok önemli buluyorum. Çünkü maalesef Mayıs ve Eylül özellikle işte savaş, gerilim, kaos açısından sert aylar. 10 Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu kadar hengame içinde herhalde bu yılın en güzel etkisi bu. Muhakkak bir maddi artış ya da işte iş güçte bir iyileşme, ilişkilerde bir toparlama verir. 7 Eylül 2025'te Balık burcunda ay tutulması var. Bu Türkiye haritasında çok kilit etkilere sahip ve hakikaten gündemimizi çok hareketlendirecek bir süreç. Yılın sonuna doğru artık bazı aktörler değişecek. Asla değişmez dediğimiz sistemler, düzenler, insan eliyle yapılan her şey değişebilir. Yeni bir şey oluşacak ve o zaman ilk kez inanmaya başlayacağız. Demek ki bir şeyler değişebiliyormuş.
İyi seneler. 2025 hepimize öncelikle huzur, sağlık, bereket getirsin. Ardından gönlünüzde, aklınızda ne varsa onu getirsin. 2025 yılında bizi neler bekliyor? Astroloji dendiğinde kanalımızın olmazsa olmazı sevgili Merve Çubuktepe ile konuşacağız. Merveciğim iyi seneler.
İyi seneler.
Nasıl bir 2025 bizi bekliyor?
Nereden başlasam, nasıl <laughs> anlatsam?
<laughs> Nasıl anlatsam? <laughs>
Şimdi her sene ilginç ilginç şeyler konuşuyoruz ama 2025 bence son yılların astrolojik anlamda gezegen hareketleri açısından en çarpıcı yıllarından biri. Çünkü hani her sene güneş tutulmaları oluyor. Gökyüzünde işte Venüs, Mars bir şeyler burç değiştiriyor, anlatıyoruz, konuşuyoruz. Ama bazı gezegenler vardır ki onların aynı anda burç değiştirmesi çok sık olan şeyler değildir.
Nadir görülen.
Nadir görülen bir etkidir ki etkisi böyle bir yıllık, iki yıllık değil, çağlara uzanacak hatta. Büyük bir etkinin oluşumunun ortaya çıkacağını gösterir. 30 Mart 2025'te Neptün Koç burcuna geçiyor 1.
Üstüne 26 Nisan'da Uranüs İkizler Burcu'na geçiyor. Doyamıyoruz. 25 Mayıs'ta da Satürn Koç Burcu'na geçiyor. Şimdi hani kulağa 3 tane gezegen burç değiştirdi. Aman ne olacak diyebiliriz. Ama olayın boyutunu şöyle açıklayayım ben. Toplam oluşum sayısı sadece 3.
Oo, güzel. Üçünün aynı anda değişim yaşadığı üç kez olmuş.
Aynen. Milattan önce 5006-5009 yılları civarında kesinleşmiş. Ama bunu şey gibi düşünelim. Bu üç gezegen bir araya gelince pat diye bir gün sonra bir şey olmuyor. Bir domino vuruluyor ve üzerine 10 yıl, 100 yıl, 200 yıllık bir etki başlıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ne yapmışız? Tarımı bulmuşuz.
Hmm, güzel.
Yani avcı toplayıcılıktan çıktık ve şu an günümüze gelmemize sebebiyet veren en önemli şeylerden biri olan tarımı bulduk.
Yerleşik hayata geçtik.
Yerleşik hayata geçtik. Bu milattan önce 5000 yılından sonra milattan önce 1750 civarında yine bu üç gezegen yan yana geliyor ve bu sefer ne oluyor? Yine bir gelişmemiz var. Denklem değiştiren savaş arabaları keşfediliyor.
Oo, güzel.
Ve normalde işte aynen atlı, o meşhur savaş arabaları teknolojisi ortaya çıkıyor.
Filmlerden bildiğimiz herhalde değil mi? Atlı şeyle. Hı hı. Hı hı.
Bu evrede Babil ve Asur İmparatorlukları kuruluyor. Yani süper güçler çıktı. Bazı süper güçler devrildi. İndus Vadisi'nde, Hindistan'da uygarlık çöküşleri var. Yani özetle güç dengeleri değişti ve yine bir teknolojik sebep yüzünden. Milattan önce bu sefer artık 1200'lere geldiğimizde ise en çarpıcı ve son etki. Yani düşün, milattan önce 1200'de en son oldu bu olay ve 2025 yılında, yani 3000 yıl sonra neredeyse tekrar yaşayacağız biz bunu. Ne olmuş o çağda? Bronz çağı bitmiş.
Hmm, güzel.
Demir çağı başlamış. Ve ne oldu? Bu sefer de kullanılan materyal değişti. Hitit İmparatorluğu çöküyor. Kadeş Savaşı oluyor. Truva Savaşı oluyor. Miken İmparatorluğu çöküyor. Ayrıca da Yahudiler Mısır'dan çıkıp Kenan ülkesine doğru göçe başlıyorlar. Bronz o çağda en gerekli şeyken kalay sağlanamadığı için bir anda ham madde kısıtına giriliyor. Bronz üretilemiyor. Yaratıcılık neyi tetikliyor? Demirden silah yapmayı. Bunların hepsi toparlarsak ne yapacak? Ekonomik çöküş, kıtlık, kuraklık, hani şu an bak başımıza gelen her şey aslında.
Hı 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 hı.
Ham madde eksikleri, devletler arasındaki diplomasinin değişmesi, büyük savaşlar ve yeni bir teknoloji. Üç döngüde de aynı şey var. Rutin giden bir süreç var. Güç dengeleri belli. Bir anda teknolojik bir şey oluyor. Bir gelişim oluyor ve bütün harita sağlanmaya, bütün dünya haritası değişmeye başlıyor.
Güç el değiştirecek diyebilir miyiz?
Kesinlikle güç el değiştirecek. Yine teknolojik bir şey ufukta var ve bu da bütün denklemleri değiştirecek. Ve burada hani sadece yapay zeka, kripto paralar vesaire değil, hani buna birazdan da değineceğim ama kuantum computing teknolojisi, yani kuantum bilgisayarları, hesaplama, hayatı algılayışımızda çok büyük gelişmeler yaşandı, yaşanacak.
Hı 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 hı.
Hani başladı zaten. Demek ki 2025 yılı hem çok fazla savaşın da olabileceği, Büyük devletlerin birbirleriyle hani o çatışmaların da artacağı hem de bu teknolojileri önden ne kadar çok kullanırsa kişiler, hakimiyet sağlarsa üstünlük kuracağı ve bu üç olay da insanların hep hayatlarını bizim de değiştirmiş.
Hı hı. Hı hı hı.
İşte tarım, savaş arabaları hepsi demek ki bizim de hayatımıza büyük değişimlere sirayet edecek bir sene var.
2025 ile ilgili benim en merak ettiklerimden biri bu dünya dışı varlıklarla ilgili hiç tahmin etmediğimiz açıklamalar, görüntüler gelecek mi? Gelecek mi?
Yani ben olasılığın yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten mesela bu sene daha yine 2024'ün sonunda UFO Kongresi yaptılar. Ondan önce de yapmışlardı.
Hı hı.
Yani bir şeyler var bence.
Hı hı.
Zaten milleti de hazırlamaya başlıyorlar.
Bana da öyle geliyor.
Hissiyatım bu ve bu sene özellikle de işte bu Uranüs ikizler mevzusu tam ne demek? Uranüs teknoloji demek. Plüton Kova zaten uzay ve uzay ötesini temsil eden, hani o keşfetmeyi temsil eden bir etki. Uranüs de artık buraya geldiğine göre iki tane bilgi ve bildiklerimizin ötesini temsil eden yapı olduğu için yani bu sene hele hele böyle yılın ortaları itibariyle de yani işte 26 Nisan'da Uranüs ikizlere geçiyor. Ondan sonraki dönem yani 25'in ikinci yarısı, 2026'nın başı ki Trump da diyor açıklayacağım bir şeyler göreceğiz.
Evet, evet, evet.
Bence ezber bozan bir şey gelecek. Yani hatta hali hazırda belki de var da biz bilmiyoruz.
Ha. Bize açıklayacaklar.
Ama normal vatandaşa da bu belki de söylenecek. 2026'nın ilk 4 ayında özellikle öyle açılar var ki ben buralarda zaten işte dünya dışı yaşam ya da işte bu kuantum bilgisayarlarla ilgili çılgın bir genişleme, bir haber ve günlük hayatta da kullanılabilecek bir şeylerin çıkacağını ve asıl kafaların ve paradigmaların orada karışacağını düşünüyorum.
O zaman değişecek. Harika. Peki 2025'i diğer yönleriyle, boyutlarıyla konuşacak olursak neler bekliyor yılın geri kalanında bizi?
Yani Ocak ayı özellikle ve Şubat ayı hatta Mars Retrosu'nun etkin olduğu aylar.
Hı hı.
Şimdi Mars Aslan Burcu'nda retro yapıyor Ocak ayında ama ortası itibariyle Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Ve bunu niye söylüyorum? İlk iki ay yani Şubat'ta her şey böyle hayal ettiğimiz gibi çok hızlı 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 pek olmayacak gibi biraz tökezlemeler var. Bir de bu yılın şöyle bir özelliği var. Şubat sonunda Mars retrosu bitiyor. 1 Mart 14 Nisan'da Venüs retrosu var.
Hı hı.
Tam o arada da bir Merkür retrosu var. Yani sistem böyle Nisan'a <laughs> kadar yani evet ilerle gerile, ilerle gerile.
Mehter. <laughs> Kilit.
Bari burada da bir not düşelim.
Hı hı.
Venüs retroları özellikle evlilik, nişan, nikah yani bu gönül işleriyle ilgili işlemler konusundaki en berbat zamanlardır. O yüzden 1 Mart 14 Nisan arasında özellikle bu konuları denk getirmemekte fayda var.
Nişan, nikah, ev değiştirme sayılır mı?
Nikah yani o tarz hani ev değiştirme de olabilir ama en çok gönül işleriyle ilgili böyle resmiyet içeren konuları çok buralara denk getirmemekte fayda var.
Hı hı. Estetik dahil önermezsin değil mi?
Onu da yine önermiyoruz. Çünkü Venüs güzellikle ilgili.
Güzellikle ilgili evet.
O yüzden 1 Mart 14 Nisan'ı pas geçelim. Ama buradan neyi anladık? Nisan'a kadar hep retro var.
Evet.
Hep bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Yani buradan şunu anlıyoruz. İlk 4 ay biraz yavaş geçecek.
Retro enerjili öyle mi?
Aynen.
İlk 4 ay.
Evet, biri bitecek, biri başlayacak. Hatta bize de okuyucu kızacak. Yine retro <laughs> anlatıyorsun, yine retro. Burada ne yapabiliriz? Demek ki geçmişimizi masanın, yani karşımıza alıp orada çözmemiz gereken şeyler varsa çözmemiz gerekiyor. Yüzleşmemiz gerekenler varsa, yarım kalan şeyler varsa onları toparlamamız gerekiyor. Ve bir de bir konu daha var. 12 Ocak'ta ay düğümleri, bu da ruhsal rotayı gösterir. Onlar da burç değiştiriyor yılın başında.
Güzel.
Kuzey ay düğümü balığa geçiyor. Güney ay düğümü başağa geçiyor. Hepsini birleştirelim. İlk 4 ayda şu var. Kuzey düğüm balık teslimiyeti gösterir ama buradaki romantik şeyden bahsetmiyorum. Her şeye kendimi saldım, bırakıyorum değil.
Hı hı.
Demek ki ilk 4 ay o mehteri kabul etmek durumundayız. Yani niye olmuyor, neden olmuyor?
Kabule geçiyoruz.
Neden yavaş gidiyor yerine bu yavaşlık içinde ne yapabilirim?
<laughs>
Ya da halı altında bir şey kalmış mı? Neden? Çünkü bizim aslında yılımız uçağın motorları Nisan'da çalışmaya başlayacak tutulmalar olduktan sonra. O yüzden 4 ay biraz daha yavaş tempo ile gideceğiz ama sonra bir anda da roket gibi rokete takıyoruz.
Güzel.
İlk 4 ay aslında öğrenmemiz gereken şeylerden biri de birazcık şu bence. Kendimize dönmek. Ama kendimize dönmekte kastım şu, biraz da yüzleşmek.
Hı hı.
Yani o bunu yaptı, bu şunu yaptı, tüm herkes kötü, ben kurbanım. Ya da işte ilişkim bozuldu çünkü Merkür Retro yüzünden. Şu başıma geldi Mars Retro yüzünden. Belki bizim de kendimize dönüp değiştirmemiz gereken davranışlar vardır. Belki bitirmemiz gereken ilişkiler vardır. Belki söylememiz gereken artık buramıza kadar gelen sözler vardır. Ve bunları yapmadığımız için dış dünyayı suçlamak doğru bir şey değil belki de.
Değil. Evet, evet.
Bu 4 ay işte bize bunu geliştirme gücünü veriyor. Bence o yüzden önemli. Ve bu hesapları kapatırsak yılın geri kalanına daha roket gibi ve daha tempolu bir şekilde girebiliriz.
Çok güzel.
O yüzden önce bir iç dünyamızı süpürüp temizlemeliyiz. Ve sonra ne olacak? Evet, Mart ayına gelince tutulmalar dönemine gireceğiz. 14 Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Bu da şeyi haber veriyor bize artık. Toparlayalım arkadaşlar. Yani sınav kağıtları yazıldı, geçmişle ilgili toparlayalım dedi.
Hı hı hı
Ve artık geçmiş yüzleşme, o şu bu enerjisinden çıkmak üzereyiz. 29 Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bunu çok önemli buluyorum.
hı. Hı.
Çünkü 29 Mart'taki Koç burcundaki güneş tutulması benim gözümde yılı asıl başlatan enerji.
Öyle mi?
Evet.
Aa, yıl esas bu tarihte başlayacak yani.
Çünkü ya benim kafamda aynen bu ki aslında şu var. Hani 1 Ocak'ta yılbaşı kutlama kavramı aslında yeni bir şey.
Evet.
Günün sonunda bakarsan hani çok uzun süre bahar gün dönümleri yılbaşı olarak kutlanmıştır. Biz de bu sene biraz öyle bir şey <laughs> yapacağız aslında.
Sen 30 Mart'ta mı kutlayacaksın?
<laughs> 30 Mart'ta kutlayabiliriz.
<laughs>
Çünkü yani hakikaten zaten işte gezegenler Neptün, Satürn Koç'a geçmeden hemen önce böyle fragman gibi güneş tutulması Koç'ta başlayacak ve biraz arıza bir derece olan 29 derecede olacak. Bu da şunu gösteriyor. Tamam, 4 ay böyle yavaş yavaş gittik, sakin sakin gittik ama bir anda Birkaç çok hızlı çıkacağımız için yalpalayabiliriz.
Aha. Sıfırdan yüze çok hızlı çıkacak.
Ya da bir anda dengemiz gazabiliriz ve Koç öfkeli de bir burç.
Gaza gelebiliriz.
Bireysel düzlemde bu biraz hani tutmayın küçük enişteyi enerjisi getirebilir.
Evet, evet.
Dünya çapında bakarsak özellikle ne getirir? Savaş, gerilim, aksiyon, kaos dediğimiz konular evet buralarda bence çok artabilir.
Hı hı.
Ocağın ilk iki haftası ve özellikle Mart ayı militer aktivite, hani Orta Doğu olsun, Amerika, Rusya olsun bence denklemi biraz değiştirecek ve ortalığı da gerecek olaylara sahne olabilir. Çünkü çok yoğun bir savaş enerjisi var burada. 29 Mart'tan hemen sonra 30 Mart'ta Neptün Koç'a geçiyor.
Hı hı.
Şimdi yani tutulmadan da tam bir gün sonra. Bunu çok anlamlı buluyorum çünkü biz senelerdir Neptün balık enerjisi içinde, Neptün balık ne demek? Onun içinde böyle sislerde yaşadık. Kastım şu.
Hı.
Neptün balık döneminde son 10 senede neler oldu? Astroloji ilgi arttı. Spiritüalizme ilgi arttı.
Çok. New Age bütün akımlar.
New Age, bütün akımlar ve evet olumlu anlamda bakarsak insanlar makine gibi yaşamak yerine işte özlerini merak ettiler, önceki hayatlarını merak ettiler.
Hı hı.
Ama her şey gibi Neptün balığın da bazı kusurları var. O da ne? Uyuşukluk, bağımlılık ve hayallerde kaybolma. İş neye döndü? Hiçbir şey yapmayalım, manifest edelim gelsin. Ya da körü körüne biri bir şey diyorsa ona %100 inanalım. Hani bu siyasi de olabilir, düşünsel de olabilir. Ve Neptün balık çok, nasıl diyeyim, çözen ve dağıtan bir enerjidir. Kişinin kimlik bilinci kalmaz. Ve iş neye döndü? İşte bir şey moda oluyor, herkes onu yapıyor.
Bravo.
Herkesin işte yüzü, kıyafeti, osu busu dizayn haline gelmeye başladı. Neden?
Tek tipleşiyor.
Tek tipleşme kesinlikle. Ve artık günümüzde neye geldi iş? Hani insanlar hani otantik olunca eskiden belki kusur gibi gördüğü şeyleri artık ne diyoruz? Aa ne kadar doğal, ne kadar güzel demeye başladık. Özetle Neptün balık bizi biraz da kimliksizleştirdi. Ve rüzgarda böyle sisler içinde savrulur bir halde gezdik. İşte birileri dedi ki şunu yaparsanız gökten para gelir dedi. İşte bunu yaparsanız bir anda aşkı bulursunuz dedi.
Hı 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 hı.
Bulduk mu bir şey pek <laughs> sanmıyorum. Ama Neptün'ün Koç'a geçişi de şuna gösteriyor. 30 Mart'ta başlayacak. İlk tertibini 22 Ekim'e kadar sürdürecek. Yani bu da ne demek?
Hı hı.
Yılın çoğunda Neptün Koç enerjisi etkin. Ama sonra bir ara yine balığa dönecek. Yine bir düşeceğiz. Sonra kalıcı olarak Neptün Koç'a 2026'da girecek, yıllarca orada. Bu ne demek? İnsanlar yavaş yavaş şunu sorgulamaya başlayacak. Ya kardeşim ben kimim? Bu burun, bu ağız, bu kulak, bu el benim mi?
Hı hı.
Üstüme giymemi istedikleri şeyler benim seçimim mi?
Benim mi? Hı hı hı.
İzlediğim programlar, tuttuğum işte takım, düşündüğüm şeyler bana mı ait?
Bana ait.
Ya da biri mi bana öğretti? Özetle insanlar Neptün Koç bireyselleşmenin yüceltilmesi anlamına gelir ama burada şeyden bahsetmiyorum. Böyle narsist, kapitalist bir ben, ben, ben değil.
Hı hı hı.
Daha ruhani bir soru. Ben gerçekten kimim?
Çok güzel. Çok güzel ama bu. Kulağa güzel geliyor.
Bu benim çok hoşuma giden bir etki.
Evet.
Ve bir anda insanlara işte umutla ya da korkuyla pazarlayan, hani bunları insanlara pompalayarak güç almaya çalışan insanlara yavaş yavaş insanların ya sen ne diyorsun ya? Hani diyorsun bir şey de hani bu gerçek değil ve ben buna inanmıyorum deme dönemine giriyoruz.
Hı hı. Yani manipüle edilmekten aslında yavaş yavaş kurtulacağız galiba.
%100 harika. Tam olarak bundan bahsediyorum. Yani Neptün Koç enerjisinin bize armağan edeceği en güzel şey işte bu son 10 senedir özellikle Neptün balığın sislerinde manipüle olduğumuz, uyuştuğumuz ya da belki de kaderim bu, yapacak bir şey yok dediğimiz her şeyin aslında bir farklı olasılığın olduğunu görebilme.
Hı hı.
Neptün Koç etkisi üstüne 26 Nisan'da Uranüs ikizlerle birleşecek. Üstüne 25 Mayıs'ta Neptün Koç'la birleşecek. Hani üçünü bir arada almak istedim. Neden? Bu tam anlattığım işte o tarihte 3 kere olmuş gezegen döngüsünü oluşturacakları için.
Çok güzel.
Ve bu neyi getiriyor? Evet, Neptün Koç bize ne dedi? Ben kimim, ne yapıyorum ben burada dedi. Bir nevi aslında şey gibi oldu. Matrix'ten uyanmak gibi bir durum oldu. Çünkü hepimiz Matrix içinde yaşıyorduk. Öyle böyle hayat sürüyordu ve bir anda belki de kimileri o kırmızı hapı içmek isteyecek şimdi. Ve o yüzden de belki başta ne yaşayacaklar? Düş kırıklıkları.
Hı hı.
Çünkü sistemin dışına taşmaya, farklı şey yapmaya çalışınca insanlar ne der hemen bize? Aman bu deli saçması şeylerle uğraşma. Ne güzel gül gibi hayatın var.
Tınma tabii.
Belki de daha iyi bir hayat var ama. Uranüs ikizlere geçtikten sonra da gerek iletişim, gerek öğrenme, gerek haberleşme ve az önce söylediğim gibi teknolojik konularda da giderek işte yapay zeka olsun, quantum computing olsun hız da artıyor. Demek ki sesini duyuracak yeni insanlar var dünyada. Yani bu yapılırsa tutar denklemi tamam işe yarıyor olabilir ama bu denklemin çok dışında insanlar daha ilgi çekmeye başlayacak. Neden? Prototipin dışında oldukları için. Bu yüzden de insanlara şunu diyebiliriz. İçinizde farklı düşünceler, farklı renkler, farklı anlatmak istediğiniz şeyler olabilir. Ama diyorsunuzdur ki bu tutmaz, izlemezler.
Hı.
Bu iş ilgilenilmez, düzenimi koruyayım. Belki de yılın ikinci yarısında, yani özellikle 26 Nisan 2025'ten sonra size bile o uçuk gelen o fikir belki de artık o kadar uçuk değil, bilakis insanların hoşuna gidecek bir şey olacak. Çünkü insanlar neyi aç artık? Otantik bir şeye, farklı bir şeye, orijinal bir şeye.
Orijinal içeriklere, orijinal insanlara.
Aynen öyle. Gölge yönüyle 25 Mayıs 1 Eylül arasında Satürn Koç burcunda olacak ve Satürn engelleme, kısıtlama, sorunların gezegeni. Koç burcu da en sevmediği yer. Zaten demiştim Mart tutulmaları savaş enerjisi getiriyor.
Hı.
Buralarda siyasi ve askeri gerilimlerin en sert olduğu dönemler. 25 Mayıs 1 Eylül arasında birey olarak da kendimize şunu sormalıyız.
Evet, hani dedim otantik olanı farklı şeyler yapın ama bu da bütün kayışları koparıp dengesizleşmek anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Yani sağduyuyla cesaret arasında bir yer var.
Güzel bir dengeyi bulup.
Aynen. Çünkü öbür türlü çok atak olanların da patlayacağı, çok sessiz kalanların da patlayacağı bir denkleme dönüşecek bu iş. O yüzden orta yolu bulmamız gerekiyor. Ama maalesef Mayıs ve Eylül özellikle işte savaş, gerilim, kaos açısından sert aylar. İlk 4 ay yavaş başladık. Nisan, Mayıs'ta roket ataktı. Haziran'a geldik. Çok şükür tatlış bir etki var. 10 Haziran'da Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor.
Hı hı.
Bu kadar hengame içinde herhalde bu yılın en güzel etkisi bu. Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişi ve neredeyse bir sene civarında burada kendisi. Bu ne demek? Bu kadar hareket, belki evet düş kırıklıkları yaşayacağız, yüzleşmelerimiz olacak ama eğer bundan kaçmayıp yani o güvenli alana saklanmazsak işte Haziran 2025 itibariyle ilk kez aa iyi ki bu değişimleri yaptım ben ya dediğimiz etkiler gelmeye başlayacak. Çünkü Jüpiter Yengeç Burcu'nda yücelir, büyüten, iyileştiren ve hayırlı bir şekilde tesir eden bir enerjiyi gösterir. Demek ki çekinmezsek, belki evet ilk 6 ayda hemen hop diye sonuçları almayacağız ama Jüpiter Yengeç etkisinden sonra bu değişimleri yaparsak, uyanışımıza geçersek, işte o zaman olumlu şeyler görmeye başlayabiliriz.
Harika. Tohumu ekersek filizlenecek yani.
Aynen öyle. Yani Jüpiter Yengeç çünkü Jüpiter'in en iyileştirici formlarından biri. Hatta haritasına olumlu değen, hepimizin haritasına olumlu bir yere temas edecek.
Hı hı.
Orada hani muhakkak bir maddi artış ya da işte iş güçte bir iyileşme, ilişkilerde bir toparlama verir. Yani en azından burada bir can suyu var.
Harika.
Yengeç geleneksel bir burçtur.
Hı hı.
Yani ve özellikle köklerimiz, ailemiz, atalarımızdan gelen bilgileri de temsil eder. O yüzden de şunu da tavsiye edebilirim. Evet, çok teknolojik, çok kuantum, çok uzaylı bir dünyadayız, tamam. Ama ne kadar teknolojik şeyler olursa olsun el yapımı bir zanaatı kopya edemez. Oradaki şey daha farklı bir şey. Ya da işte bu işte eskiden koca karı ilacı diye küçümsenen aslında gerçek bitkisel çözümleri, değerli tarımsal ürünlerin yerini tutamaz sentetik olan şeyler.
Kadim bir şeyler, evet. Doğru.
O yüzden de Jüpiter Yengeç bize doğal olana, eski olana, tırnak içinde belki de demode olana odaklanmamız gerektiğini söylüyor.
Çok güzel.
Çünkü insanlar hani makineleştikçe ne oluyor? Her şey prototipalleşiyor.
Doğru.
O yüzden el yapımı bir şey, farklı üretilmiş ya da geçmişin imbiğinden alınan bilgilerle yapılan şeyler çok daha kıymetli olacak.
Çok güzel. Çok güzel.
Buraya da herkesin hani odaklanması önemli. Çünkü Jüpiter para demek, demek ki bu konulardan da kazanç sağlamak, maddi fırsatlar mümkün.
Hı.
Uyanıyoruz, Matrix çözülüyor, her şey süper derken hop Satürn'de, Neptün'de Koç burcundan tekrar Balık burcuna geri dönecekler.
Bunlar niye dönüyor? Gözünü sevdiğim. Yani ben bir bunu anlamıyorum. Gidiyorsunuz, gidin işte. Neden devamlı bir geri hareket? Tam bir şeye alışıyoruz, hop retro.
Doğru.
Retroya alışıyoruz, yok vazgeçtim <laughs> ilerliyorum. Yani bence gerçekten en zor kısmı sizin mesleğin bu retroları yönetmek. Yani bu retroların psikolojisini yönetmek.
Doğru.
Çünkü bence astroloji de gerçekten insan psikolojisi yönetmekle çok ilgili.
Kesinlikle.
Ve bence en zor kısmı bu retro süreçlerini yönetmek.
Çok doğru. Çünkü hani şimdi değil mi aldık gazı gidiyoruz.
Evet. Evet.
Bireyselleşiyoruz, her şey süper derken bir de bu gezegenlerin böyle artık bizle dalga mı geçiyorlar bilmiyorum. Tam böyle ilk derecelerde tık bir retro yapıp hani bari ortalarda yap bitir bir daha yaşamayalım.
Hop geri gidiyor. Evet. Değil mi?
Yok illa bir test olacağız <laughs> yani.
<laughs>
Ve sonbahara doğru Satürn'le Neptün balığa döndüğünde yine bir uyuşma, kafaların karışması, yavaşlama gibi etkiler olacak.
Görebiliriz. Aha.
Ama burada da insanlar şunu bilmeli. Son tango, son round.
Wow, çok güzel.
Yani 26'da artık Satürn'de, Neptün'de Koç'a giriyor. O yüzden lütfen şunu yaşamayın. Bir şeyi denedim. Bak gördün mü işte o ezber olanı seçtiler, işte otantiği seçmediler ya da olmadı işte hemen moral bozukluğu ya da pes etmek.
Olmadı.
Lütfen biraz daha dişinizi sıkın.
Çok güzel.
Ve zaten Satürn'de, Neptün'de, işte Uranüs ikizler 2026'da bu enerji artık daha kalıcı bir hale gelecek. O yüzden bir tane eksiklik, aksaklık oldu diye pes etmeyin. Çünkü bu değişim olacak. Ama gökyüzü evet bizi biraz da dayanıklılıkla sınıyor bence. Sonbaharda iki tane de tutulma var. 7 Eylül 2025'te Balık burcunda ay tutulması var. Bu Türkiye haritasında çok kilit etkilere sahip ve hakikaten gündemimizi çok hareketlendirecek bir süreç. Yani burada birçok doğru, yanlış, siyah, beyaz tartışılır hale geleceği bir süreç. Antik çağlarda şey derlermiş bu tür tutulmalar için. Yeni krallar doğacak, eski krallar gidecek.
Hmm.
Demek ki güç dengelerinde bir değişim var.
Kral öldü, yaşasın yeni kral.
Yani bir değişim var.
<laughs>
Dünyadaki liderlerde, hani ana güçlerde bir farklılık var anlamına geliyor. Ve 21 Eylül'de de 29 derece Başak Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Şimdi bu da artık o tamam bir kaos oldu, güç dengelerinde bir değişim oldu ve artık 2026'daki yeni düzeni bizi hazırlıyor. Buradan da şunu anlayabiliriz. Demek ki yılın sonuna doğru artık bazı aktörler değişecek.
Hı hı.
Yeni güç dengeleri ortaya çıkacak. Farklı fikirler ortaya çıkacak. Ama bu hengame içerisinde yeni sesler, asla olmaz diyen şeylerin oluşu ve bu yüzden de insanların aa evet kalıp dışına çıkabiliyormuşuz, farklı düşünebiliyormuşuz, yeni şeyler yapabiliyormuşuz diyecek umutları olacak. Misal işte içinde bulunduğumuz sistem, kapitalist sistem, Orada yaşıyoruz ve ne diyoruz? İşte kapitalizm değişemez. Onun gücünden kaçamayız. Her zaman böyle kalacak, bu düzen böyle. Ama şunu unutmayalım. 1700'lü yılların sonunda kralların ilahi iktidar hakları da öyle zannediliyordu. Kaçınılmaz diye düşünülüyordu.
Değişmez zannediliyor.
Kimse bunun değişemeyeceğini düşünüyordu.
Mutlak sanılıyordu.
Mutlak sanılıyordu. Ve tam Plüton Kova'da o çağda geldi ve bir anda bize her şeyin değişebileceğini gösterdi.
Çok güzel.
Demek ki yılın sonunda da bunu görüyoruz. Asla değişmez dediğimiz sistemler, düzenler, insan eliyle yapılan her şey değişebilir. Bu yüzden de insan eliyle yapılmış her şeyin değişebileceğini, direnişle karşılaşabileceğini, yeni fikirlerin ortaya çıkabileceğini göreceğiz.
Hı hı.
Belki bir iki hatadan sonra göreceğiz ki yeni bir şey ortaya çıkacak, yeni bir şey oluşacak ve o zaman ilk kez inanmaya başlayacağız. Demek ki bir şeyler değişebiliyormuş. Yani ve bunu dünyanın birçok ülkesinde, birçok sahnesinde göreceğiz. Ben bu seneyi evet sert, savaşlı, gerilimli, gergin etkiler görsem de bir yandan da paradigmalarımızı, ezberlerimizi çok bozacak bir sene olarak görüyorum. İnsanlar ilk 4 ay önce kendine dönmeli. Sonra vitesi arttırıyoruz. Sonbahara kadar bence çok elverişli aslında bir şeyler yapabileceğimiz fırsatlar olacak. Evet, sonbahardan sonra bir tökezleme dönemi var. Ama o tökezlemeyi de iyi idare edersek bu yıl hayatımızda hem bireyde hem dünyada çok şeyin değişmeye başladığını görebiliriz. Ve en önemlisi de bence bu dünyanın en zor sorusu ama ben kimin sorusunun cevabını bulma şansımız var. Çok rahat ve kolay değil ama zaten büyük olaylar genelde böyle büyük kırılmalarla başlıyor.
Doğru.
Yani tarih hep bu şekilde tekerrür etmiş ve bu sefer de yine büyük bir kırılmanın eşiğindeyiz. Ve bir de bu kadar teknolojik hareket olduğu için herkesin öyle ya da böyle teknolojiyle arasını iyi tutmasında fayda var. Uranüs ikizler diyor ki bilgiyi doğru işlersen yenilmez olabilirsin. Yenilmezle kastım normal bir insandan daha çok bilgi toplayabilir, çok daha iyi işler yapabilir, çok daha efektif yapabilirsin.
Tabii. Daha çok satış yapabilirsin, en basiti.
Mesela en basiti. O yüzden de teknolojiyi de öcü gibi görmekten korkmalıyız diye düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun. Merveciğim, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben yine 1,5 sayfa dolu dolu not aldım. Hem tarihler hem de Merve'nin böyle nokta atışı tespitleri oluyor. Bunları biz sık sık başlıklarımızda da kullanıyoruz zaten senin söylediklerini. Bence evet, biraz tedirgin edici ama heyecan verici bir yandan. Ben de çünkü insanın başka türlü tekamül etmediğini düşünüyorum.
Doğru.
Hiçbirimiz oturduğumuz yerde daha iyi olmuyoruz.
Kesinlikle.
Biraz sarsıldıkça, yıprandıkça, yoruldukça maalesef yani tekamül dediğimiz şey de böyle, teknoloji dediğimiz şey de böyle.
Kesinlikle.
Hepsi biraz sıkıntıyla geliyor.
Yani yoksa astrolojide bütün açılar kavuşum, üçgen, 60'lık dediğimiz yumuşak açılar olurdu. Niye sert açılar var?
Olsun, evet.
Bizi bir kendimize getirmek için.
Getirmek için.
Hayatta bu zaten.
Doğru. Doğum bile sancıyla oluyor zaten.
Aynen.
Yani insanın dünyaya gelmesi bile
Kesinlikle.
Yani
Hikayemiz başlarken bile kan ter gözyaşıyla başlıyor, sancıyla başlıyor. O yüzden bence yeniden doğmak için de biraz sancı şart.
kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Merveciğim, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir kez daha sana da güzel bir yıl diliyorum.
Mutlu yıllar olsun.
Çok teşekkürler. Harika bir yıl olsun. Lütfen bu sohbeti izlemelisin dediklerinizle paylaşmayı, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca yine sevgili Merve Çubuktepe'nin öngörüleriyle Ocak ayına dair sohbetimiz de kanalda. Onu da izlemeyi unutmayın.